Arkadaşlar merhaba. Kronik bir problemin çözümü için buradayım. Telefonunuzda kullanmak üzere Android cihazlarınızda harici mikrofon satın aldınız ve telefonunuzda bu cihaz çalışmıyor ise fakat Android olmayan cihazlarda takar takmaz çalıştığını görüyor iseniz bu problemin çözümü çok basit. Bunun için ekstra bir programa ya da bir donanıma ihtiyacımız yok. Sadece basit birkaç ayar ile bu sorunu çözmemiz mümkün. Telefonumuzun ayarlar kısmına gelip arama bölümüne OTG yazıyoruz. OTG bağlantısına tıklayıp buradan OTG bağlantısı muhtemelen sizin telefonunuzda kapalıdır. Bunu açık veya kapalı olacak şekilde yapabiliyoruz. Şu an ben işlem yapamıyorum çünkü sizinle harici mikrofondan konuşuyorum. OTG bağlantısı alanını aktif hale getirdikten sonra telefonunuzun mikrofonu tak çalıştır konumuna gelecektir. Fakat daha farklı uygulamalarda kullanmak istiyorsanız, ayrı programlarda kullanmak istiyor ve yapamıyorsanız sesler ve titreşime seçip burada diğer ayarlarda varsayılan cihazda bu cihaz ve harici cihaz varsa, varsa'nın anlamı da cihazınızda mikrofon varsa bu mikrofondan, yoksa telefon kendi bünyesindeki donanımdan ses kaydı yapacağın anlamına gelir. Bu yüzden de bu daha yararlı bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Videom işinize yaradıysa emeğimizin karşılığı olarak Instagram, TikTok ve YouTube'dan Merveli_Sait yazıp bizi takip edebilir ve gönderilerimizi beğenebilirsiniz. Teşekkürler.